Mehmet Şimşek'e buradan sesleniyorum.
Memur Sen'den ekonomi yönetimine çağrı.
Enflasyonu düşürün. Fiyat istikrarını sağlayın. Ama bunu emekçiyi ezerek yapmayın. Taleplerimize kör sağır dilsiz olmayın.
Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, ekonomi yönetimine seslenerek enflasyonun emekçiyi ezmeden düşürülmesi gerektiğini vurguladı.
Alın terimizi bütçe denkleştirmelerine kurban etmeyin. Müsebbibi olmadığımız enflasyonun faturasını bize kesmeyin.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e çağrıda bulunan Yalçın, çalışanların alım gücünün artırılması, refah payının verilmesi ve emeklilikte mağduriyet yaşanmaması için gerekli düzenlemelerin yapılmasını istedi.
Ücretli doğrudan ve dolaylı vergi yükünden kurtarın, alım gücümüzü yükseltin. Ortadaki vahameti görün, refah payını çalışana da emekliye de verin.
Ayrıca ek ders ve uzmanlık ücretleri dahil tüm gelirlerin emeklilik kesintisine dahil edilmesi gerektiğini belirtti.
Görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki bağı yeniden kurun. Seyyanen zam, uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik, ek ders ücreti, sınav görevi gibi tüm gelirlerimizi emekli keseneğine tabi tutun. Emekli olduğumuzda tutunacak dal aramayalım.